Kardeşlerim, hiç kimse, hiç kimsenin ölüm saatini, dünyanın genel olarak ölüm saatini bilmiyor. Bu dünya böyle devam ediyor ama bir cuma günü, büyük ihtimalle de Mekke'de cuma olan saate göre, çünkü dünya yirmi dört saat içinde bir günü buluyor. Bir cuma günü sabah namazının güneş doğum vaktine kadar olan zamanda bu dünya yıkılacak. Kıyametin kopma anı budur. Her cuma bu dünyanın kıyametinin ilan saatidir. Ne zaman? Onu Allah bilir. Belki bin sene daha var. Belki iki sene de yok. Allah bilir. Ama mümin her cumayı son cuma bilir. Çünkü neden? Bu dünyada gitmek için bulunduğuna inanıyor. Hem yolcusun, hem istasyonda trene binmiyorsun. Ben burada oturacağım bankotta diyor. Ya gitsene. Yok ben burada oturacağım. E yolcu değil miydin? Niye bilet aldın? Çelişki yaşıyoruz. Ahirete imanında sorun var mı? Estağfurullah. E peki ahiretle ilgili hiçbir yatırımın yok. Allah kerim. Ölünce herkes merhum oluyor nasıl olsa. Bu kadar insanoğlunun merhumluk garantisi taşıdığı bir dönem olmamıştır bu dünyada. Kardeşlerim, biz aklımızı başımıza almak zorundayız. Aklımızı zekamızdan fazla kullanmak zorundayız. Azrail aleyhisselam Türk, Arap, Kürt, Laz, Çerkez böyle şeyler tanımaz. O insan tanır. İnsan tanır o. Nereli bakmaz. Vakti geldi mi bakar. Evet, dünya lezzetleri bizim olsun. Ahiretsiz biz an geçirmeyelim. Bir cuma günü kıyamet kopacak. İsrafil aleyhisselam isimli melek sura üfürecek. O zaman kardeşlerim, o zaman şu gördüğümüz Himalyalar, Ağrılar, Everestler, bütün o gördüğümüz dağlar bir kürekle savrulup atılan kum gibi olacak diyor Kur'an-ı Kerim. Kum, kum. Bir kürek kuma dönecek. O senin Everest tepesi dediğin şey. Bu da ne demek? Dünyanın ağırlık dengesini oluşturan o dağlar kuma dönünce dünya yok olacak. Okyanuslar ateş olup tutuşacak Allah buyuruyor. Kur'an bunu diyor. Bizim zannımız filan değil. Gökler sarsılacak ve güneş sönecek. O zaman bizim yazlıklarımız, kışlıklarımız nerede olacak?
Her şeyin yok olacağı bir dünyada yaşıyoruz. Bir depremine dayanamıyoruz bu dünyanın. Bir tek depreme dayanamıyoruz. Dünyanın tamamı deprem şimdi on şiddetinde olunca işte dağlar yıkılır diyorlar. Belki yüz şiddetinde, belki bin şiddetinde bir deprem olacak. Nereye kaçacaksın? Allah'tan başka sığınacak bir şey yok o gün. E şimdi de sen Allah'ı kazandığını, otomatik senin mutlu olduğunu zannediyorsun. Gerçekle yüzleşince nereye gideceğiz? Kardeşlerim, aynı sura tekrar üfürdüğünde bir zaman sonra İsrafil aleyhisselam, Adem aleyhisselamdan beri, hatta Adem aleyhisselamdan önce diğer canlıların yaratıldığı ilk günden beri, Allah'ın canlı olarak yarattığı insan, hayvan, cin, ne varsa hepsi mezarlarından, boğulup gittikleri okyanusun dibinden, yen, bir arslanın, balığın karnında yem oldu, oradaki hücrelerinden bütün canlı mahlukatı Allah yeniden yaratacak. Bir meydanda o katrilyonlarca hayvan, sayısını Allah'tan başkasının bilmediği cinler, ne kadar olduğunu sadece Allah'ın bildiği insanlar bir meydanda toplanılacak. Birleşmiş Milletler o gün olmayacak. O gün olmayacak. O gün afat yardıma gelemeyecek. O gün hiç kimse çıt çıkaramayacak. Ve haş'atil asvat. Sesleri kesilecek herkesin. Arslanlar kükreyemeyecek o gün. O gün cep telefonları çekmeyecek. Tek sesi olacak o gün. Allah konuşacak sadece. Limenil mulkül yevm diyecek. Bugün konuşun bakayım, neredesiniz diyecek. Ne kardeş kardeşi arayabilecek. Ne yüz on iki olacak. Ne de rakam olacak dünya. Dünya yok artık. Sadece Allah var. Ve Allah'ın hesabı var. O gün hukuk günüdür. Hak alıp verme günüdür o gün. Önce kullar, insanlar birbirlerinden hak alıp verecekler. Hayvanları eziyetle evlerinde besleyenler, sokakta kedilere, köpeklere, ayılara taş atanlar, önce onlar hayvanlarla taşlaş, helallaşacaklar. Ayı ile kucaklaşacaksın orada, hiç merak etme. Ayı ile, pis köpekle buluşacaksın. Pisti yani. O cimciklediğin veyahut da kafasına naylon geçirip eziyet ettiğin kediyi öpeceksin o gün. Bir helalleşme olacak orada.
Bugün elinde güç bulunanlar, sosyal medyayı başıboş çöplük zannedenler, ona tweet buna tweet atanlar, o gün helalleşme günü, hukuk günü, o gün adaletin sarayı değil kendisi kurulacak. Şimdi sarayı var, o sarayda güç sarayın zevkini yaşatıyor. O gün hukuk, adalet mutlak manada yansıyacak. O gün ana ağlatanlar orada dirilecekler. O gün evladı cehenneme sürükleyecek hataların sahibi babalar, anneler, o gün orada ayağa kalkacaklar. Gidecek bir yer yok, tutacak avukat yok. Kimse kimsenin avukatlığını yapamayacak. Kimse kimseye söz sahibi olamayacak. Hiç kimse. O gün hakkın tecelli ettiği gün, adaletin tam manasıyla yerini bulduğu gündür. Silah yok o gün. O gün dosyayı erteletmek yok. O gün tanıdık yok. O gün senin partinden, senin grubundan, senin derneğinden kimse yok. Ana yok, baba yok o gün. O gün şahitliğin tam manasıyla gerçekleştiği gün. Çünkü seni doğduğun günden itibaren izleyen melekler şahit olarak oturacaklar. Bir kişi kolundan tutup seni mahşere getiriyor, arkasından da başka bir melek senin şahidin olarak geliyor. O gün senin elin konuşacak. Attığın imzaları, çaldığını, vermediğini elin konuşacak. Bir insan hayatı boyunca bin kere imza attıysa, o bin imzanın şu parmak uçları tarafından konuşulduğu gün gelecek. Ağzın susacak. Sus pus herkes. Ben şöyleydi böyleydi demeyecek kimse. Melekler şahit. Ve senin organların şahit, bastığın toprak şahidin senin. Bakıyorsun, böyle küçük bir saksı kadar bir toprak, benim üstümdeydi o yalan konuştuğu zaman diyecek. Ne diyeceksin? Toprağı mı yalanlayacaksın? Bugüne hazırlanıyoruz. Arkadaşın olmadığı, dostluğun olmadığı, kimsenin kimseyle ilgilenmediği gün o gün. O gün işte kafirler, herkes Firavun'un peşinden gitmek üzere cehenneme doğru sürüklenecekler. Öyle filanca izime takılıp, filanca ekole takılıp, filanca filozofun arkasından gidip, dünyayı istediğin gibi evirip çevirmek yok. Hangi filozofun arkasındaydın? Yakdumu kavmehu yevmel kıyameti. O gün o filozof en başta zincirlenmiş, ateşten zincirlerle cehenneme doğru sürüklenirken sen de arkasında. Kaç kişiyseniz artık, tabi büyük filozofun arkasında büyük kimse olur. Büyük Firavun'un arkasında büyük kimse olur. Herhalde Mao'nun arkasından da epey bir Çinli gider o gün.
Öyle değil. Öyle yok. Ne bileyim Allah belanı versin bizi nereden buldun sen demek yok. Dünyada Allah belanı versin ümmetin başına nereden bela oldun diyecektin sen. Dünyada iyiydi işler. Ekonomi iyiydi. Satışlara da katkısı oluyordu. Onun filamasını asmıştın sen dükkana, hatırlıyor musun? Put peşinden gitmiştin, hatırlıyor musun? Kıyamette de herkes her sevdiğinin peşinden gidecek. Herkes peşinden gittiği dünyadakinin peşinden ahirette de gidecek. Lat ve Uzza ve Menat gibi putlara tapınanlar da o putların peşinden gidecekler. Onun için orası yüzde yüz buluşma yeri, yüzde yüz kafirlerin ateşi hak ettikleri için cehenneme girecekleri yer. Evet, o gün Allah'ın kitabından ayet gizleyen hahamlar, Allah'ın İncil'inden ayetleri gizleyen herhangi bir papaz mantıklılar veya Kur'an'ı gizleyen, zamana uygun değil, bu ayeti anlamak, anlatmak zor, bu ayet bu ayet deyip gizleyenler, ağızlarında ateşten gem vurulmuş olarak ayet gizleyenler güruhuyla beraber cehenneme gidecekler o gün. Ümmeti Muhammed'in çocuklarının bir asır geçtiği halde filan ayet Kur'an'da varmış diye duymadığının bedelini ödeyecekler o gün. Tam adalet, tam adalet. Gevezelerin de, suskunların da karşılıklarını buldukları güne doğru gidiyoruz. Neuzu billahi teala. Kafirler, zalimler, zındıklar, insan kanı emenler, yeryüzünde zulüm yapanlar, yeryüzünde haksızlığa baş olanlar, alet olanlar, o gün, o gün Allah'ın izniyle yüzde yüz hak ettiklerinin karşılığını buldukları için mazlumlar, Allah'ın ayetlerini okumakta zorluk çekenler, ümmeti Muhammed'in kahır çekmiş insanları, düşmanlarının yüzde yüz cezalarını bulduğunu görünce huzur duyacaklar. İlk mutluluk böyle yaşanacak mahşer yerinde inşallah. Burada çünkü kimi kime şikayet edeceksin? Sana filanca memur zulmetmiş. Onu şikayet ediyorsun, öbür memura soruştur bunu diyorlar. E tilki tilkiyi ısırmadığı için sen haksız çıkıyorsun. Ahiret öyle değil. Ahiret öyle değil. Yüzde yüz adalet, tam adalet, suyun berraklığından daha berrak bir adalet Allah'ın izniyle tecelli edecek o gün. O gün kafirler gülemeyecekler. Kafirlere sempatik olanlar o gün o sempatinin bedelini ödedikleri için gülemeyecekler. Tebessüm onlara haram olacak. Biz bugün buna yüzde yüz iman ettiğimiz için elhamdülillah, Ebu Cehil'in kırbaçları altında ölüp giden Sümeyye'ye yazık olmadığına inanıyoruz. Eğer bu imanımız olmasaydı, bu dünyada bir saat yaşanabilir miydi?